Bir ufak ufak bakalım. Olur mu? Öncelikle Maga Twitch'ten efendim Pqueen ne demek diye bir video gelmiş. Ona bir bakalım isterseniz. Çok sevgili gönül dostları. Ah! Pqueen, Queen ne demek? Ne demek? Queen İngilizce'de kraliçe demek. Eski arka planım. Aa, bu müzik geldiyse yandık. Bazen böyle şey düşünüyorum mesela, ben yayın açalı iki yıl oldu, tamam mı? Geçtiğimiz ay iki yılı doldurduk biliyorsunuz ki. İki yıl diyor. Böyle şey geliyor. Hani ne ara iki yıl oldu acaba? Aa, üç yüz abone olduk. Denirse bir yayınım böyle bildiğin hani bin civarı ilerlerse sürekli. Söz olsun size dansöz videosu. Bin abonede Batuhan'la şurada twerk yaptırtacağım, tamam mı? Kanal ban yerse de yer. Bütün bir yayını böyle yapacağım bin abone olduğum gün. Sözüm olsun size, direkt bütün bir yayını böyle yapacağım.
Hiçbirini yapmadım. Aa!
Aa! Çünkü hiç hissetmedim. Hiç hissetmedim yani iki yıl olduğunu. Mesela ben e, bundan dört sene önce e, Kütahya'da bir iş görüşmesine gittim ve iş görüşmesinde ben normalde iktisat mezunuyum. O zamanlar yüksek lisansımı yapıyordum, formasyonumu almıştım. Ve o iş görüşmesinde e, hani bana demişlerdi ki işte yerleri sileceksin, masaları sileceksin, işte erkek elemanlara da sen hizmet edeceksin. O gün çok ağlayarak eve gitmiştim ve bir web kamera aldım. Dedim ki ben oturacağım, oyun oynayacağım. Bugün Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'na yan yana oturuyorum. Tam olarak sağ köşede dokuz yüz doksan yazıyor.
Aa! <laughs> Bittim.
dokuz yüz doksan yazıyor. Allah'ım.
Bittim.
Geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Hayır, iki bin değil. Bak şu an gösteriyorum. Ah, bak. altı yüz kişi sonra yüz bin. Aynen dok- Aa, dokuz yüz kişi. sekiz yüz bilmem kaç kişi falan kaldı şu anda.
Tükendim.
Hepiniz hoş geldiniz. Şu an bin yirmi sekiz oldu. Nasıl oldu? iki bin iki abone oldum. üç bin abone olduk.
Tamam, benim görüş açım o kadar uzun olmadığı için ben sadece.
üç bin abone olduk. Nasıl?
Tükendim.
Bakın. Ya gözükmüyor ki, çok parlıyor.
Vallahi oldu. Ya niye bu kadar duygulandım? beş bin abone oldum. Etmesin, ben öldüm.
I wipe away all of your tears, and you scream, I fight away all of your fears, and I held your hand through all these years, but you still have all of me.
Korkunç sesimle gitmesen çok iyi. Ay ben aşırı şanslı bir insanım. Çok kötü oldum. Oo, bana iki dakika <laughs> müsaade. İki dakika müsaade bana. Ben aşırı kötü oldum. Niye böyle oldum? Demek çok büyük bir duygusal yoğunluk içerisindeysem. <laughs> Ya Maga ya. Uf, ben seni çok seviyorum. <laughs> Gerçekten. Hatta sizi diyeyim. Hepinizi çok seviyorum. Çok sahtekar duruyor böyle deyince de. <laughs> Aşırı sahtekar duruyorum. <laughs> Ay. Bitti ki vallahi bittim. Dolandırıcı. Ay. <laughs> Ya bu yorumları okuyunca daha da kötü oluyorum. O yorumlarınızı <laughs> okumayacağım. Kendime geleceğim, durun. Üzüntüden değil, mutluluktan ağlıyorum böyle şeylerde. Ay. Yine haymana davarı gibi ağladık <laughs> oturup. Mutlu olak diye geliyoruz, siz bizi derdo ediyorsunuz ya. Böyle iş mi olur? Ah. Ve şundan da eminim ki chatte birkaç kişi var ki sayıları tabii ki de yüksek değil çünkü onlar ilk izleyicilerim. Ee, eminim ki benimle beraber şu videoyu izleyip daha da kendine Lydian Oak ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Lydian Oak? İki ağladım, duygu sömürüsüyle kaptık aboneyi, gördün mü işte? Sonra abonem yok, abonem yok yani, aşağı taraflarda izliyorsunuz, iki ağlasınız, biraz duygu sömürüsü. <laughs> Ya Lydian Oak, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Çok teşekkürler bütün desteklerin için. Ay.